Herkese merhabalar. Birkaç motiften nasıl T V battaniyesi yaptım sizlere onu göstermek istiyorum. Elimde bu şekilde motiflerim vardı. Onları değerlendirmek istiyorum. Birkaç sıra daha örüp motiflerimi bu şekilde büyüttüm. Büyüklüğü size kalmış. Nasıl isterseniz yapabilirsiniz. Birkaç kademe büyük, birkaç kademe küçük olabilir. Ve şu şekilde gri ipten, kalın bir ipti. O şekilde olması daha kolay püskül yapmamı sağladı. Bu şekilde boncuklarım var. Gri polarım var arkadaşlar. Ben T V odamı yapacağım için gri seçtim, tercih ettim. Şimdi burada motiflerimizi bu şekilde üzerine yerleştiriyoruz. Bunları uç kısmını yapıp makineyle dikeceğiz. Eğer makine dikişi bilmiyorsanız elinizde de dikebilirsiniz. Gayet kolaylıkla dikilebilir zaten. Göreceksiniz. Ben makine dikişi yaptım arkadaşlar. Bu şekilde kenarlarından overlocklarını geçtim. Ve burada kalan polarlarını da kestim. Bu şekilde sıfırlamış oldum. Kenarımızda bu şekilde dilim dilim motiflerimiz olmuş oldu. Bütün motiflerime aynı şeyi uyguladım. Ve üst kısımlarından da tabii ki yine siyah ipten geçtim. Bu şekilde püsküllerimi, boncuklarımı dizdim. Motiflerim kadar püskül yaptım. Evet, uçlarını püsküllerimi diktim. Bu şekilde daha güzel bir şık oldu. Herkesin de yapabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yapımı gayet kolay. Dediğim gibi makine dikişi bilmeyenler elle dikebilir. Bu motifleri örgü olarak yapamayacak arkadaşlar. Hazır bunlar satılıyor internet üzerinden de. Oradan da temin edip bu şekilde yapabilirsiniz. Püskülün yapımı zaten çok basit. Son olarak da bu kısmını bu şekilde bir oya geçtim. Gayet basit bir oya arkadaşlar bu da. Motiflerimde olan trabzanlardan düz şekilde bir oya geçtim ve son halini şu şekilde koltukta göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde koltuk şalı, T V battaniyesi olarak da yapabilirsiniz. İki yönlü ben karşılıklı yaptım motiflerimi. Beğenip yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Fikrimi beğenip e, faydalı bulduysanız beğenme butonuna basmanız benim için önemli. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Bu tarz videolar ve fikirler için takipte kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.